Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yakından bakalım. Bugün yine çok güzel bir model ile karşınızdayım. Kar tanesi toka yapımı. Şöyle beyazı, bu da simli iple ördüğüm model. Evet, hazırsak gerekli malzemelerimizi sayarak hemen yapım aşamasına geçelim. İyi seyirler. Evet, şöyle kar topunun amigurumi için özel olarak ürettiği beyaz ipim var, pamuklu. Şöyle gri koyu füme. iki numara tığım var ve altı santimlik çıt çıt tokaya ihtiyacımız olacak. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, çıt çıt tokamızı kaplayacağız öncelikle. yedi numara tığ kullanıyorum. Şöyle tığımı geçirdim. Bir tane başlangıç zinciri çektim. Ve bir sık iğne ördüm. Bir sık iğne daha ördüm yanına. Şimdi bir, iki, üç. üç ya da dört adet zincir çekelim. dört de çekebiliriz. Şu ipimi içten yürüteceğim. Dilerseniz şöyle de getirebilirsiniz. Şöyle karşıdan geçiş yapıyorum. Sık iğne ile örmeye devam ediyoruz bu şekilde. Metal tamamen kaplanıncaya dek bu işlemi tekrar edeceğiz. Sık iğne ile örmeye devam ediyoruz. İçinden yürüttüğümüz ipi artık kesebilirim. Evet, metali bu şekilde tamamen kaplayana kadar sık iğne ile örelim. Evet, son ilmeğe kadar ördük. Şöyle tığımla geçiş yapıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Başta çekmiş olduğumuz zincirin altından tığımı geçirip bir tane sık iğne. Tığıma ipimi alıyorum. Bir tane tekli trabzan. Bir tekli trabzan daha. iki, üç ve dört. Bir tane sık iğne örüyorum. Şu çıkan ipleri de gizleyeceğiz biraz sonra. Şöyle bir ilmek kaydırma yapıp bu sırayı tamamladım. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dibindeki ilmeğe ilmek kaydırma. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Şöyle netleşsin.
Hemen dibindeki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. Yani her ilmeğe bu şekilde üç zincir çekip bir tane kaydırma yapacağız. Evet, bu şekilde örelim. Evet, şu şekilde tokamızın kenar kısmı hazır. Fırfırlı bir yapısı var. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi hemen kar tanemizi örmeye geçeceğiz. Beyaz renkle göstereceğim. Çünkü simli iple çok net görünmeyecektir. Şöyle sabitleyeceğiz bu şık tokamızı. Evet, beyazla hemen örmeye başlayalım. Bir tane şöyle sabitleme, nerede örüyorum bu arada yeni fark ettim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi ya da sekiz tane zincir çekelim. Şöyle ilk zincirimizin içinden geçip ilmek kaydırma yapalım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi alıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört kere ipimi uzatıyorum. Lif yapımında buna fıstık da deniliyor, puf da deniliyor. Farklı terimleri mevcut. Şöyle bir tane içinden geçirdim. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Baş kısmına gir, geçiş yaptım. Bir sık iğne. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yere bir sık iğne. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Aynı yere bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Oluşturduğumuz bu halkanın içine bir sık iğne yapıyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Şöyle halkanın içinden geçirdim. İpimi uzattım. bir.
iki, üç ve dört. Şöyle dipten ipimi tutuyorum. Hepsini birden çekiyorum. Tuttuğum yerden tığımı geçirip tek seferde çekiyorum. bir, iki, üç zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, bir sık iğne. Yapımı çok basit. üç zincir, bir sık iğne. Bu motifi bebek örgülerinde de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kış temalı örgü modelleriniz olursa bebek hırka yeleklerinde çok şık durur. Evet, tekrar bir, iki, üç zincir, tığıma ipimi alıyorum. Son kez göstermek istiyorum. Şu ipimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. dört kere uzattıktan sonra şu ipimi tuttum. İçinden geçirdim. üç zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç zincir, bir sık iğne, üç zincir ve bir sık iğne. üç kere aynı işlemi tekrar ettik. bir, iki ve üç tane zincir çekip yine halkanın içine bir sık iğne ile bağlanıyoruz. Evet, şöyle yaprak olarak sayacak olursak bir, iki, üç, toplamda beş adet öreceğiz. bir, iki, üç, dört, pardon altı. Burada beş adet örmüşüm. O beni yanılttı. İpim kalın olduğu için ben bu şekilde beş tane ördüm. Siz dilerseniz beş ya da altı, içerideki halkanın genişlik durumuna göre bunu yapabilirsiniz. Hemen doldurup geleceğim. Evet, bu güzel modelimiz de hazırlanmış oldu. Şöyle Tokamıza sabitleyeceğiz. Bunu biraz daha ince bir iple örmüştüm. Daha minik oldu. Sayıları aynı. Bunu da beş tane yaprak yapmıştım. Burada altı tane var. Simli iple çok net anlaşılmayacağı için düz renkle göstermek istedim. Evet, bu şekilde hemen yapıştıralım. Evet, şöyle kenarlara sıkalım silikonumuzu. Bunu da aynı şekilde yapıştıralım. Hatta dilerseniz şöyle ortasına bir adet inci koyabilirsiniz. O zaman daha çok kar tanesinden çok çiçek görünümü olacaktır. Gayet şık durdu. Evet, ben koyacağım şimdi bir tane. Evet, yine güzel bir paylaşımın daha sonuna geldik. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.